Evet arkadaşlar merhaba. Bugün doğa yürüyüşüne çıktık. Böyle Söğüt'ün eşsiz manzaralarında köyümüze kadar yürüyüş yapacağız. Bu yürüyüşte en olan Paşa, çünkü sevgilisini buldu. Paşa'nın en yakın arkadaşı. Hani ben sahibiyim ama öyleyken Yiğit'i gördüğü zaman Yiğit Ege'yi bayılıyor. Bana bile gelmiyor. Yiğit Ege ile geziyor. Bu arada Paşa'yı yemekle tavlayamazsınız. Hırlar. Gerçekten diş geçirir ama gezme dediğiniz zaman bir numaralı dostu olursunuz. Yiğit de eskiden beri bunu alıştırdığı için, hani eskiden derken şöyle 1,5 aydan beri, bir aydan beri Yiğit bunun en iyi arkadaşı. Geziyorlar bakalım. Adam beni bile umursamıyor. Düşün.